Herkese selamünaleyküm YouTube kanalımdan arkadaşlar. Ee, bugün size bir şey daha öğreteceğim. Şimdi ben buradan anlatıyorum, söylüyorum bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde yapın diye. Ee, şimdi bugün size bir şey daha göstereceğim. Hastalıklarla alakalı. Şimdi arkadaşlar e, şu şekilde bir fıs fıs kutumuz var. Bunun içine bakın, e, ağzında bir kısmını boş bıraktım. E, bunun içine bunu, yani bu çamaşır suyunu e, içine dolduracağım. Yani üçte bir kadarıyla öyle söyleyelim. Ağzına mesela yarı boyutundan az yüksek suyu doldurdum. Üçte bir kısmını boş bıraktım. Onun üstüne normal kokan çamaşır suyumuzu koyacağım. E, ne yapacağız? Size birazdan uygulamalı olarak göstereceğim. Önce e, nasıl yapacağımızı bir gösterdim ve ne orantıda dolduracağımızı. E, şimdi de uygulamalı olarak göstereceğim ve ne işe yaradığını söyleyeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi bakın, e, burası yarı doluluktu. Ben şu kadar su doldurdum. Üstünün de şu kısmına yani e, dörtte bir kadar çamaşır suyu koydum. Bu boşluk e, bunu bu şekilde çarkalayıp karışmasını sağlamak için. Evet, şu anda gördüğünüz gibi çamaşır suyumuz bu şekle geldi. Şimdi bu ne işe yarayacak? Bakın arkadaşlar, bu tavuk kümesimizin tabanı, işte düne görüyorsunuz. Burada hayvanlarımız geziyor değil mi? Ee, dışkılarını buralara yapıyorlar. İşte dünedikleri yerlere yapıyorlar gördüğünüz gibi. Ee, bunlara ne yapıyor? Sinekler geliyor. Sinekler buralara larvasını bırakıyor veya başka türlü hayvanlar girerek bitini vesaire şunu bunu bırakıyor. Şimdi biz bu çamaşır suyunu bu gördüğünüz kısımlara uygulamalı şekilde göstereyim. Şu anda bakın kümesimize girdik. Ee, kümesimizi kapatacağız. Şuradan. Şu anda kapattık. Şimdi arkadaşlar bakın. Mesela hayvanlar buralarda su içerken bakın buraları ıslatmış. İşte burası en büyük hastalıkların çekildiği nokta. Yani mikrobun barındığı nokta. Ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi buraya çamaşır suyuyla dezenfektan ediyoruz. Tabii bunu bu şekilde şu suların içine de mesela sıkabilirsiniz. Normalde ben içine koyuyorum. Ee, daha önceki videolarımda da bunu göstermiştim. Bakın. Burası tavuk kümesinin altı. Bakın şu dünekleri görüyor musunuz? Bakın. Yapacağınız işlem bu. Bak. Sıkıyorum. Neden? Buradaki mikropları yok etmek için.
Gördünüz. Sonra bakın. Burası yumurtalık diye bıraktığımız şeyler. Yani bu kümesin bu kıytı köşeleri mesela. Görüyorsunuz. Ha bu şekilde kapalı poşet vesaire koyun. Bakın buralara da sıkın. Bu şekilde. Üst kısımlar. İşte hayvanların düneklediği yerler. Bakın zemin. Bu yumurtalık bölümlerinde mesela yattıkları için ha, buralara sıkabilirsiniz. Yani nedir? Bu hayvanlarımızın sağlığı için. Görüyorsunuz. Her yer dışkı dolu. E bu da ne yapıyor? Otomatikmen hastalıkların burada veya sineklerin barınmasına, bitlerin üremesine. Görüyorsunuz bakın burası yemlik mesela. İçini pislikle doldurmuşlar. Şimdi ne kadar olsa hayvanlar toprakta didindikleri için her yere de bulaşıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ne kadar temizlik yaparsanız yapın illaki bu şeylere de meydan vermiş oluyor. Gördünüz mü? Hayvan oralara mesela su içiyor. Bakın ben zemine komple sıkıyorum mesela bunu. Bakın hayvanlar buraya geliyor. Burada da mikrop barındığı için otomatikman bu hayvanlara geçiş yapıyor. Onun için gördüğünüz gibi bu kümesimizin işi tamam. Bütün kıytı köşeler, hayvanların işte e, hayvan dediğim yani mikrobun e, barınacağı yerlere her yerine sıktım. Yani beş dakikanızı almaz. E ne oluyor? Bu hayvanlarımızın burada herhangi bir hastalığın bulaşmamasına vesile oluyor. Bakın burada da mevcut hayvanlarımız. Görüyorsunuz bakın. Dışları ne kadar olsa pislik. Bak. Ne yapmak lazım? Otomatikmen dezenfektan. Görüyorsunuz bu hayvanlarımız da burada. Şimdi aynı işlemi burada da yapacağız. Çekil bakayım sen. Şuradan ayak altından. Şimdi aynı işlemi burada yapacağız. Eğer duvar varsa duvarlara da sıkıyorsunuz arkadaşlar. Bakın boşluk bırakmadan. Kümesin içi. Bakın zemini. Bunun kokusunu arkadaşlar burada mikroplar barınamıyor. Bakın dünekler. Gördüğünüz gibi. Bakın bu yumurtalığın içine mesela dışkılarını yapmışlar. Bakın. Burada var aynı şekilde. Yani biz insanlara anlatıyoruz, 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 anlatıyoruz. Bir türlü arkadaşlar bu işlemleri yapmak adamlara sanki deveyi hendek atlatmak gibi bir mevzu oluyor. Ya bu kadar mı zor? Bakın. Bakın. Şimdi biz ne kadar temizlersek temizleyelim. İki gün sonra bu kümes gene batıyor, gene batıyor.
Hadi şimdi burada hastalık barınsın. Göreyim. Tamam mı? Burada hastalık barınsın, göreyim ben. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yapacağımız bütün işlem bu. Eğer yapmazsak ne mi olur? Eğer arkadaşlar bu dediğimi yapmazsanız neler mi olur? Ee, size şöyle söyleyeyim. Hayvanların gözlerinde şişme, işte tıksırma, e, işte e, burunda akıntı veya hayvanlarda süzülme, işte felçlik. E, yani sağlıklı olana, yani sağlam olan bir tavuğa bulaşıyor. Gösterdiğim nokta özellikle suyun etrafından. E, diğer tavuklara da bulaştırıyor bu gün, gün bazında. Arkadaşlar hastalığı kapması on beş dakika. Bakın yirmi dakika değil. Normalde beş on dakika içinde zaten hayvanın vücuduna yerleşiyor bu. İşte ağız kısmından vesaire vücuda yerleşiyor. E sonra işte dediğim şekiller. İşte e, en son körlüğe kadar gidiyor. Ölümün, ölmese dahi ne yapıyor? Hayvanın gözüne beyaz bir perde iniyor. Bunu da e, nasıl diyeyim? Tıbbi olarak glokom mu diyorlar? Ambliyopi mi diyorlar? Yani namı değer katarak diyelim. Hayvanın gözüne en son perde iniyor ve hayvan kör oluyor. İşte bunun dönüşü yok. Ee, o yüzden bu şekilde tamam hastalıklar olabilir vesaire. Şimdi yüz tane hayvanınız var. Bir tanesinin öldürmek nerede? doksan dokuzunun beraberinde kökünün kömecinin gitmesi nerede? Dediğim gibi arkadaşlar size uygulamalı olarak çamaşır suyunu tavsiye ediyorum. Ben tam on beş yıldan beri ne ikili karma, ne dörtlü karma, ne antibiyotik tarzında hiçbir şey kullanmadım. Sadece ilk zamanlar işte ee, iğne bazında antibiyotikleri mesela ben böyle bilirdim, böyle öğrendim. O iğnelerden kullandım ama sonuçlar deseniz ya hayvanları öldürdük, fazla uyguladık, ya eksik verdik, düzeltemedik vesaire. Ama benim en son bulduğum çare ve ilk etapta en kaliteli olarak ben bu çözümü buldum. Sizlere de tavsiye ediyorum. O cebinizdeki paralara yazık. Hani isteyen kullanabilir arkadaşlar. Veteriner arkadaşları vardır vesaire, onların tavsiyelerini kullanıyordur. Veya o, o şekilde bilgisi, o şekilde hayvanlarını o şekilde ayakta dezenfektan ediyordur vesaire. Şimdi kimseye de zorla git de bunu kullan diyemez. Ama benim uygulama şeklim bu arkadaşlar. Vesaire vesaire. Gerisi size kalmış. Lütfen abone olarak destek olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Ee, elimden geldiği kadar ben sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Benim bu işlerde bir menfaatim yok arkadaşlar. Ben tavuğumu alırım, giderim köylerden vesaire anlaşırım. Veririm parasını, çıkartırım pazara tavuğumu veya evde gelen müşterilere beş on lira karımı koyar, satar, önüme bakarım. Ama nedir? Burada insanlara da faydamız olsun. Benim bu YouTube'dan vesaire hiçbir şekilde bir kazancım yok. Benim sadece kazancım aldığım sattığım tavuklarda.
Vesaire. Ben şu anda tavuk beslemiyorum ama aldığım hayvanların da gözü kulağı yok ki diyelim aç kalsın beklesin veya ilaç vermeyelim şudur budur. Arkadaşlar herkes ekmeğinin peşinde. Herkese iyi seyirler. Lütfen abone olarak destek almayı unutmayın. Herkese tekrar söylüyorum. Lütfen abone olmadan, beğeni yapmadan videolarımda geçmeyin. Çünkü ben bunları gördükçe size bir şeyler anlatma şevki doğuyor. E, yorumlarınıza cevap vermeyi seviyorum. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Herkese ailesiyle mutluluklar. Allah başınıza kaza, dert, bela vermesin. Hatay Dörtyol'dan selam olsun.